Bir insanın hastalığının da kökleri var, güzelliğinin de kökleri var, sorunlarının da kökleri var. Bugün psikiyatrik vakalar, yani yarı deli yarı akıllı dolaşan insan kitlesi, okullarda çocukların başarısızlıkları, bizim sinirli, gergin hayatı olan insanlar olarak işe gidip gelmemiz, hatta camide namaz kılanların bile neredeyse savaş meydanında böyle tetikte bekleyen, teyakkuzda bekleyen askerler gibi gergin namaz kılmaları, bütün bu hayatımızın bu denli gergin ve sorunlu olma nedenlerinden biri, tamamı değil şüphesiz, gündüzle gecenin ayarları ile oynanmasından kaynaklanıyor. Kur'an'ımız ısrarla Allah'ın geceyi dinlenme ve örtünme zamanı olarak yarattığını söylüyor. Biz geceleri gündüzleştirirken, yani geceyi gündüzü kullanır gibi kullanırken, bunun çocuklarda tembellik, büyüklerde gerginlik, psikolojik, psikiyatrik vakaların nedeni olacağını tahmin etmedik. Şimdi tahmin de ettik, gördük de, ama bir kere ampulü yakıp geceyi gündüz gibi kullanmaya başladığımız için de bir türlü geri dönüş yapamıyoruz. Kardeşlerim, nasıl insanların dağlardaki pınarları kurudu, artık istedikleri gibi su bolluğu yok, İnsanlık bir su sorunu yaşıyor. Aynı şekilde artık insanlık ayarlarıyla oynanmış gecenin sorunlarını yaşıyor. Ama bunu anlamak da istemiyor. Neden? Tıpkı sigara içenlerin bu sigaranın kanser yapacağını bildikleri halde, hatta bu konuda bir haber izlerken sinirlenip bir sigara daha yakıp, o sigaranın getireceği sonuçların efkarını başka bir sigarayla telafi etmeye çalıştığı gibi, bugün insanlık gecesizliğin, yani geceyi kullanamamanın, geceyi gündüz gibi kullanmanın sinirini gece lambayı yakıp bire kadar, ikiye kadar oturarak telafi etmeye çalışıyor. Efkarlandı, geceden yedi. Sinirlendi, geceden yedi. Muhabbet edecek arkadaşlarıyla geceden yiyor. Devletten vatandaşa varıncaya kadar insanlar ciddi bir şekilde bir gece katliamı yapmaktadırlar. Yani bugün gecelerimizin telef olması sorunu, bir kedinin, bir köpeğin sokakta, trafikte telef olması sorunundan daha önemsizdir. Mesela devlet Geç saatlere kadar devam eden futbol maçları yapılmasın diye bir şey düşünmüyor. Hatta ellerinden gelse gece yarısına futbol maçı koyacaklar, insanlar rahat izlesin diye. Bunun dönüşümünü, yani yaklaşık olarak insanlık bir yetmiş seksen senedir geceyi aydınlatıyor. Geceyi gündüzleşiyor ama bu çiftlik tavuğuna dönmüş anlayışımız gece ve gündüz açısından bu anlayışımız bir fatura getirdi. İnsanlığı gergin, dinlenmemiş, bitkin, sinirli, saldırır bir tip haline getirdi. Uykusu yarım insanlar direksiyonun başına geçtikleri için İstanbul'da, büyük şehirlerde, hatta köylerde trafik kazaları ile hayata başlar hale geldi insanlık. Ama sorun hala nereden kaynaklanıyor? Bunu düşünmek bile istemiyoruz. Şarteli indirdin mi zaten ev aydınlanıyor. Gündüzle gecenin farkı yok. Ama beynimizi ve bedenimizi yaratırken Allah yarısı gece dinlenecek diye yaratmış. İnsanlık henüz silikondan insan yapıp bizim çocuğumuz olarak bize verecek duruma gelmedi. Hala Allahu Teala'nın Adem aleyhisselam babamızı yarattığı tarzda çocuklar yaratılıyor. Dolayısıyla uykuya, bir miktar karanlıkta kalıp dinlenmeye muhtaç bedenlerimiz var bizim. İnsanoğlu aydınlatma, projektör vesaire üretti. Bu sistemleri üretti ama beynimizi henüz değiştiremedi. Bunun yerine hem bizi sabaha kadar uyanık bırakıyorlar, sabahleyin de eczanede, de eczaneden dinlendirici al bir tane diyor. Rahatlatıcı bir hap al diyorlar. Ne olduk böylece? Milyonlarca antidepresan ilacı kullanan toplum haline geldik. Bunun çaresi Allah'ın yarattığı tabii düzene dönmektedir. Bize Allah elektrik nimeti verdi diye biz insan olarak herhangi bir şekilde yaratılış tarzımızı değiştiremeyiz. Yani bugün insanlık teknoloji üretti vesaire ama hala sırt üstü yatarsan uyuyabiliyorsun. Ayakta uyuma teknolojisi gelişmedi. Ayakta uyusan da zaten rahat edemezsin. Ayakta uyumak işkence olur insan için.